Merhaba arkadaşlar. Bugün biz babamla kuyu kazacağız. Su gelecek. Aparatımız. Deniyoruz. <laughs>
Burada su olduğunu nereden biliyorsunuz?
Hesapladık.
Nasıl hesapladın Mert?
Bir gün şurada yapmıştık. Çok güzel su gelmişti ama artık bıraktık. Baba ver biraz da ben çevireyim.
Oğlum düz dur. Yanına git. Öyle yap.
Tamam bak şöyle azıcık bastırmamız lazım.
Biraz kuvvet gerekiyor.
Biraz da su gelir arkadaşlar. Ama bunun su gelmesi için daha çok kasmamız gerekiyor. Emek alıyor böyle işler. Yani ben şuraya ona benzeyen bir kuyu kazdım. Ama benimki onun gibi olmayacak. Benimki yanları şöyle bozuk olacak. Çünkü hop. Vallahi aslında burayı da kasarsak burada su olduğu için buraya da gider, buradan da çıkar. Bence mantıklı. Buradan bir şey atarsak altından da delik oluşursa su oradaki yeri yıkarsa. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.